Evet değerli arkadaşlar, yeni bir videodan herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzun konuğu Honda Civic fc5 kasa. Memleketim olan Trabzon'dayız. Evet, köyümüzde bakımımızı yapacağız. Aracımızı düz bir zemine aldık. Arkadaşlar her zaman dediğimiz gibi ellerimiz temiz iken hava filtresini ve polen filtresini değiştirelim. Daha sonradan yağ ve yağını değiştireceğiz. Değerli arkadaşlar, Honda Civic fc5 kasamızın bakımını ilk defa yapacağım. Şimdi hava filtresinden başlayacağım. Hava filtremizi Bosch'un S0576 kodlu filtresini aldık. Şimdi burada hava filtre kutumuz var. Bunun kenarında arkadaşlar böyle mandallar var, iki tane. Şöyle mandalları açtığımız zaman tahminimce başka bir şey yok. Arkadan tırnaklı. Şöyle öne aldığımız zaman bu şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, hava filtremizi bu şekilde aldık. Değerli arkadaşlar, aracımız yetkili servis bakımlı. Yetkili servis sonrası ilk şasi bakımını yapacağız. Filtremiz Honda. Direkt marka olarak, ama Honda bunu kime üretmiş? Onu basmamışlar. Filtremiz de bayağı kirlenmiş. Bulunduğumuz coğrafya biraz değil, bayağı yeşillik ve tozlu olduğu için burada sinekler, minekler ve kirler gözüküyor. Sadece şöyle filtremiz doğru mu diye bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, filtremiz doğru. Hava filtremizi söktükten sonra burada alt kısım, üst taraf temizdir ama alt kısımda toz ve kir birikebiliyor. Şimdi burayı yıkayabilirsiniz. Buradaki bezle buradaki vakum deliğini kapatarak, yani buraya toz, herhangi bir şey, yabancı madde kaçmasın. Arkadaşlar burayı yıkayabilirsiniz çünkü buranın zaten gideri var. Bu orada su orada kalmaz. Şöyle fırçayla birazcık şöyle su atıyoruz oraya. Ondan sonra fırçamızla, siz bunu ıslak mendille de yapabilirsiniz. Yani böyle maksat kabasını. Bunu çok tertemiz yapmaya gerek yok. Biz şu an vaktimiz var. Yerimiz de müsait. Onun için böyle içimize sine sine temizliyoruz. Şurada polenlerimiz var. Onları dışarı atalım. Evet, şurada şeyimizi sildik. Şimdi bezimizi alalım. Burada kalan suyumuzu deliğe doğru itiyoruz. Evet, şurada bir şey yok.
Temizliğimizi yaptık. Şurayı bir kontrol ediyoruz. Burada herhangi bir yabancı bir cisim var mı? Herhangi bir yabancı cisimimiz yok. Şöyle şu kenardaki tozları da alıyoruz. Honda'nın orijinal hava filtresinde şunları bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tane yaprak var. Arkadaşlar bu yapraklar kağıt değil. Pamuksu gibi bir madde. Görüldüğü gibi. Şimdi bizim aldığımız, yani orijinal olmayan yan sanayideki yaprak sayısına bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Orijinalde yaprak sayısı daha fazla. Yani bu filtrenin ömrü daha uzun olur. Bununki biraz daha kısa olur. Yapı olarak bu da pamuksu bir yapıya sahip. Şöyle jelatinden çıkartıyoruz. Evet, filtremizi aldık arkadaşlar. Böyle tertemiz bir şekilde. Şuradaki kenardaki şeylerini kontrol ediyoruz. Sonrasında bu şekilde arkadaşlar yuvaya bırakıyoruz. Yuvaya bıraktıktan sonra zaten şurada bunu yanlış takamazsınız. Şuradan bir çıkıntısı var. O çıkıntı buraya giriyor arkadaşlar. Şöyle iyice yerine oturduğundan emin oluyoruz. Contalarını kontrol ediyoruz. Sonrasında hava filtre kutumuzun arkasında iki tırnak var. Şunları şu karşıya geçiriyoruz. Evet, ben buradan arkadan görebiliyorum geçtiğini. Evet. Sonrasında bu şekilde bastırıp mandallarını yandan bu şekilde kapatınca hava filtremiz değişmiş oluyor. Arkadaşlar şurada şöyle bir kapak var. Bu kapağı çıkartınca yanında da tırnaklar var. Polen filtresi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ondan sonra bunu bu şekilde, abi ne kadar toz var bunda, al. Bunu iki elle almam lazım. Ana.
Evet, toz toprak. Aa, yapraklar.
Aynen. Yapraklar, evet. Şimdi burada şu baş tarafa arkadaşlar yaprak birikmiş. Yine Honda kendi markasını basmış üstüne arkadaşlar. Normalde VAG grubunda Volkswagen AG yazar ama işte filtreyi üreten markanın da şurada küçük bir logosu olur. Honda'da böyle bir şey yok. Söktüğümüz tüm şeylerde Honda yazıyor. Devamı yok. Evet. Sadece yaprak gelmiş. Polen filtremiz o kadar çok kirli değil. İşte elimizdeki polen filtresi inşallah buna uyar ya. Polen filtremizi Woberman marka takıyoruz. Burada hava akış yönü belirtilmemiş. Arkadaşlar hava akış yönü belirtilmeyen filtrelerde şu son yaprak her zaman yukarı bakacak. O şekilde yapıyorsunuz. Aklınızda olsun. Yani yazı bu sefer tersine kalıyor ama benim bildiğim şekilde öyle. Yani yön yoksa bu kenardaki yapraklar yukarı bakıyor. Arkadaşlar aldığımız polen filtresi çok küçük bir farkla küçük orijinal filtreye göre. Bu şekilde yerine oturtturduk. İnşallah aşağı düşmez. Sonra kapağını kapatıyoruz. Evet. Filtremizi taktık. Kapağımızı kapattık arkadaşlar. Şimdi torpidoyu toplayacağız. Mesela bu yanda bir tane amortisör var. Şimdi gel de onu çek. Nasıl çekersin? Çekemezsin. Ben görmüyorum bile zaten. Şimdi sonra buraları içeri basacağız. Evet. Sıra silecek suyumuzda. Onu da yazlık silecek suyuyla arkadaşlar. Yazlık olan bu şekilde kırmızı. Kışlık olan mavi olur. Genelde markalar bu şekilde tercih yapıyor. Yani bu içindeki renklendirici. Onu da bu şekilde dolduruyoruz.
Musluk suyu kullanmıyoruz.
Evet, musluk suyu kullanmıyoruz arkadaşlar.
Ne motora ne silecek suyu.
Evet, ne silecek suyuna ne motora çeşme suyu kullanmıyoruz. Çünkü kireç yapıyor. Silecek suyunda da şuradaki memeleri arkadaşlar tıkıyor. Ayrıca motoru da yoruyor arkadaşlar. Maşallah aldıkça alıyor.
Kirkonun hemen kenarında demir var ya, şöyle uzantısı. Oraya değsin. Evet arkadaşlar, aracımızı bu şekilde kaldırdık.
Tamam, güzel. Güvenlik tedbirimizi aldık.
Bu şekilde de odunumuzu koyduk. Şimdi altına gireceğiz. Buradan başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Parça plastik değil mi?
Ha, bu parça alüminyum. Alüminyum olması güzel. Sevdim. Sevdim seni bir kere. Başkasını sevemem. Ne diyorlar desinler neyse. Sonra düz tırnak. Heh. Oo, bu da metal. Oo, beğendim. Şurayı vurmuşsun abi.
O da normal. Bu araçta köy yollarına gelmemen lazım.
Evet. Ya söyleyeyim mi? Yani onlar çok basit sürtük. Yani bunlar şehirde de olsan vuruyorsun. Şimdi bunun arkada tırnak var mı? Yok gibi duruyor. Diyor ki beni geri it. Ha, arkada tırnak var. Ne. Ne. O zaman karşıda da var. Evet, başka var mı?
Servis artık diyeceğim.
Şu
Servis arkadaşlar eksik koydular ya da düştü.
ya da düştü. Ben ona şimdi bir tırnak uyduracağım ama bende tırnaklar var. Şimdi gelmesi lazım. Evet, taşlar da düştü. Yağ filtremiz burada.
Ben göremiyorum onu.
Ben görüyorum.
Yukarıdan görebilir miyim onu? Yok.
Onun için ilk şeyden başlıyorum. Yağ filtresini.
Yani sökemeyiz diye öncelikle yağ filtresini söküyoruz.
Tabii.
Sonrasında yağ değişimini yapacağız.
Aynen. Şöyle bakayım. Gevşekse
Değişemedik galiba.
Müdür Bey'in Honda'sında yağ filtresini sökeceğiz abi. Abi adamlar bir sıkmış bir sıkmış. O da yetkili servis bakımı.
Bu da öyle mi?
Gevşedi. Oh.
Bundan mı çok sıktılar?
Evet, bu da normalden fazla sıkılmış. Bir tur da gevşeteyim. En azından yerinden oynadı.
Ulan yerine oynadı da bok. Tamam. Evet. Bu artık sökülür diyor. Şimdi karter tapası kaçlıktır? Elimle bakıyorum. Aynen 17. Şimdi şöyle bir, evet. Evet, karter tapası uygun torkta sıkılmış.
Simsiyah.
Yo, normal abi, yani o kadar olur. Arkadaşlar alt muhafazamızı söktük. Karter tapamız 17. Karter tapamızı da elimize aldık. Şimdi yağımız süzülürken karter tapamızın pulunu değiştireceğiz. Arkadaşlar karter tapa pulumuz orijinalde çıkan bu. Biz yerine böyle o-ringli, dip tarafında ayrıyetten o-ringi olan tapa pulu koyduk. Bunda o-ring yok. Bu biraz daha gelişmişi. Görüyor musun? Tertemiz. Derdemiz. Yağımız hala süzülüyor. Yani öyle dursun abi. Toz yemesin içine. Kaç litre yağ alıyor bu araba?
3.8.
Değil mi? Araştırdığı yer.
Evet. O kadar döndürüyor mu ya? Kaç duruyor ya?
Hı.
Uhu.
Abi orijinal filtreyi getirir misin?
Bu da mı Honda?
Evet. Filtremiz de Honda. Demek ki Honda böyle üreticinin logosunu oraya basmıyormuş. Bu da boş arkadaşlar.
Yerine koydum.
Boş takacağız. Sonra arkadaşlar elimizi yağa batırıyoruz. Şu lastiğini şöyle bir yağlıyoruz.
O-ring kontrolünü yaptım. Yerinde. Yukarıda herhangi bir yabancı madde yok. Yerine vidalıyoruz. Evet. Yağ filtresi elle sıkılır. Bu birçok teknik kılavuzda böyledir. Anahtarla sıkıyorsanız tatlı sıkıp bırakın. Ben şimdi elimle sıkacağım. Onun için ellerimi kuruluyorum. Bir dakika abi. Şimdi onu asılacağım. Torkunu da merak edenler için söylüyorum. 20 Newton metre. Çizilmesin diye de bez bağlıyorum. Evet.
Tamam.
Evet, filtremiz tamam. Karter tapasında 25 Newton metre. Şu an tork anahtarım yanımda yok. Tatlı sıkıp bırakacağım arkadaşlar. Evet, sona dayandıktan sonra sıkıp bırakıyoruz. Boşluğunu aldık. Sona geldi. Tatlı asılı bırakıyoruz.
Temizliğini yapıyor.
Aynen.
Daha sonra yağ sızdırması var mı kontrolünü yapacağız.
Evet. Çünkü buradaki parçaları sökerken akan yağ, onu temizlememiz lazım ki bizi yanıltmasın. Bütün yağ almamız lazım ki herhangi bir yağ kaçağı olursa buradan görelim diye. Evet. Motorumuz 1.6 benzinli Honda Civic. Bu motorumuz 0W20 yağ kullanıyor arkadaşlar. Biz de Eneos'un 0W20 yağını aldık. Kapağımızı açıyoruz. Evet, dandik bir kapak. Şu jelatinleri arkadaşlar güzel temizliyoruz ki motorun içine gitmesin. Bravo. Ne kadar ince yağ.
0.20.
Vallahi şuna bak.
Arkadaşlar önce 3,5 koyacağız. Sonra çubuktan kontrol yapacağız. Ama bu yağ çubukta görünür mü Allah bilir. Yani bu o kadar ince, o kadar şeffaf ki. O kadar şey ki su gibi ses çıkartıyor şıkır şıkır. Şimdi yavaş yavaş kesiyorum.
Evet.
Evet, 3 koymuşuz.
Biraz altına düştü. Çok az bir ekleme daha yapmamız lazım.
Evet, yapacağız.
Çünkü motor 3.8 litre alıyor.
Evet.
Yağ bidonumuz 4 litre. Yani yaklaşık olarak.
Evet. Şu an 3,5 gibi arkadaşlar yağ var. Şöyle bir kapağını şöyle bir geçici olarak kapatalım. Evet. Kuruladık. Soktuk. Bekledik. Çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an yağ tam full gözüküyor ama şu an araç çalışmadığı için yağ filtresi dolmadı. Şimdi bir aracı çalıştıracağız. Hem kaçak kontrolü yapacağız. Ondan sonra tekrar kontrol yapacağız. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Karter tapamızda herhangi bir kaçak yok. Yağ filtremizde de herhangi bir kaçak yok. Devamında aracımızın göstergelerine bakıyoruz. Şurada bir yağ lambası var. Yağ lambasının yanmadığına teyit ediyoruz. Aracımız 90.000'de. 90.152. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi motor muhafazasını takacağız. Toplayacağız. Arkadaşlar şurada gördüğünüz önce tırnakları geçiriyorsunuz. Arkada da var. Şurada da var. Şurada da var. Sonradan şu yıldız cıvataları takıyorsunuz. Sonra bu çevirmeli olanları takıyorsunuz arkadaşlar. İki burada var. İkinci. Üçüncü orada. Dördüncü orada. Beşinci burada. Altıncı da burada.